Arkadaşlar merhaba. Bugün fidanlıktayız. Hmm, bakalım. Kemal Bey, biraz bilgi verir misiniz fidanlar hakkında? Bunlar ne oluyor?
Çeşitlerimiz elma, armut, kiraz, çikolata hurması, e, Trabzon hurması, e, seranın içinde yedi veren dutlarımız var.
Bakalım oraya da.
Çeşitlerimiz şu anda tüplü bir şekilde.
Evet arkadaşlar, bunlar da bunlar ne oluyor Kemal Bey?
Tüplü çilek fidelerimiz. E, yaklaşık bir on günleri var. Böyle e, dallanmasına, çiçek atmasına on beş günleri var.
Yedi veren dedikleri bu mu oluyor?
Kivilerimiz var.
Yedi veren bunlar mı oluyor?
Evet, yedi veren çileklerimiz. Büyük tüp, küçük tüp. Ee, şöyle gösterirsen ileride zoom yapabilirseniz. Ee, kivilerimiz var şu anda. Önümüzdeki sene için hazırlanmış. Gel şöyle göstereyim. Böyle. Ee, yedi veren dutlarımız şu anda uyanmaya başladı. Bugün e, gün itibariyle Mart'ın e, on üçü iki bin yirmi bir Mart on üç. Yedi veren dutlarımız uyanmaya başladı. Şöyle de göstereyim. Bakın dutları var üzerinde. Dutları var. Bunlar da e, tüplü bir şekilde ambalajlı olarak siz değerli müşterilerimizin hizmetine sunmuş bulunmaktayız. E, çeşitlerimiz bunlar. İsterseniz dışarıdaki çeşitlerden biraz detaylar aktaralım. Gelin Tugay Bey. Kapat istersen.
Evet, devam ediyoruz.
Dışarıda mayer limonlarımız var. Budur. E, şu anda gübrelemesi yapıldı. E, bekliyor. Şu anda satışta değil. Biraz e, kendilerine gelmeleri gerekiyor. Üzerinden bir kış geçti. Cevizlerimiz var. Chandler cevizlerimiz tüplü, aşılı. Ee, anaçları üç yaşında, kendileri iki yaşında. Tüplü cevizlerimiz var. Dutlarımız var. Yani e, kara dutumuz var. Siyah iri dutlarımız var. Ondan sonra şöylemiz var turunçgillerden.
Evet.
Portakallarımız var turunçgillerden. Limonlarımız var. Mandalinamız var. Ondan sonra yine e, Fuji elmamız var. Yine hepsi aşılı. E, ortalama boyları, yani biz e, boylarını kesiyoruz, tepe budaması yapıyoruz. Gö kök yapsın, kök gelişsin diye. E, şu anda hepsi gönderime hazır.
Yani, e, öteki tarafta gösterelim. Onları ayrı koyalım da abi. Onları ben yazayım üzerlerine. Bunlar turunçgillerimiz. Bunlar e, greyfurtlar var. Mandalinalar var. Şöyle gelebilirsen Tugay. Mesela çok aranan iri kestane var. İri kestane. Kestane fidanlarımız. İri kestane. İleride gene geçelim. Kayısı var. Kayısı fidanlarımız var. Yani bu tamamen bizim kendi üretimimiz arkadaşlar. Bunlar. Kayısımız var gene. Malatya kayısısı. Kayısı çeşitlerimiz var. Hepsi tüplü aşılı. Ee, Starkin elmamız var gene. Starkin elma. Bunlar arkadaşlar yani yeşermesi için bir on beş yirmi günlük bir süresi var. Bazı çeşitler uyanmış erken çeşitler. Hurmalarımız var. Hurmalar ee, şu anda biraz boyları küçük. Bunlar da bekliyor. Gene elma çeşitlerimiz var. Elma çeşitleri. Dut. Dutumuz var. Beyaz dut. Şöyle gösterirsiniz arkaya doğru. Beyaz dutumuz var. Badem var. Gene çok sorulan. Böyle e, müşterilerimizin talep ettiği badem var. Gene bunlar tüplü. Yeşermesi. Şöyle bakarsanız yeşermeye başlamış. Tomurcuk patlatmaya başlamış. Tomurcuk patlatmaya başlamış. Yani çeşitlerimiz oldukça fazla.
Çeşitimiz oldukça fazla galiba.
Müşterilerimiz hangi çeşit talep ederlerse, elimizde varsa o şekilde yönlendiririz. Şimdiden almış olduğunuz fidanların hayrını görün. Allah sağlıkla, mutlulukla meyvesini yemeyi nasip etsin. Dileklerimizle bu videoyu burada sonlandırıyoruz.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın.
İyi günler diliyoruz.
Abone olmayı unutmayın. İyi günler.